Bize altın madalyandan bahseder misin?
Tabii öncelikle altın ve metal bir madalya.
Başka şeyler de anlat lütfen.
Anlatırım. Ama önce biraz çikolata, biraz lokum ve kraker yiyelim bence.
Peki niye?
Tatlı yiyip tatlı konuşacağız.
Nasıl yani?
Ah, kızlar, kızlar, kızlar. Size öğretmem gereken çok şey var.
Tamam getireyim. Hayır ben getireceğim. Hayır ben getireceğim.
Hayır ben
getireceğim.
Oh! Sen de kimsin?
Asıl sen kimsin?
Önce ben sordum.
Kızımın etrafına üşüşen çocukları hiç sevmem.
Sen babalarısın. <laughs> Vay be. Ne kadar da büyüksün. Harikaymış.
Defol.
Ben de öyle düşündüm.
Benim röptüşambırım mı?
O, o. Evet. Alın işte buyurun. Tanıştığımıza memnun oldum. İyi günler.